Mutfağınızı baştan aşağı yenileyeceksiniz fakat size ne kadar mal olacağını bilmiyorsunuz. Hangi malzemeleri kullanacaksınız? Trend mutfak modelleri nelerdir? Hangi mutfak renkleri bu yıl moda gibi daha birçok soruyla boğuşuyorsunuz. Bir de bunlar yetmezmiş gibi doğru dürüst firma veya ustayı nasıl bulacağım derdi var tabii ki. O yüzden sıkı bir araştırma ve soruşturma içindesiniz. Derken bu videoya rastladınız ve hemen tıklayıp izlemeye başladınız. Doğru da yaptınız. Emin olun şu an boşa vakit harcamıyorsunuz ve konunun uzmanından dürüst ve gerçek bilgiler alacaksınız. Mutfağınızı yenilemeniz ve en kaliteli sonuçlara en ekonomik fiyatlarla ulaşabilmeniz için ben ana başlıklar halinde kısa kısa adım adım neler yapmanız gerektiğini sizlere anlatacağım. Sonunda ise mutfağınızın tamamen yenilenmesi size ne kadara mal olacak birlikte hesaplayabileceğiz. Siz de bütçe hesaplamanızı ona göre kolaylıkla yapabileceksiniz. Hadi başlayalım.
Te voy a comprar un regalo, no te lo puedo llevar. Es que la gente lo veía. Es que también se llama.
Ben on altı metrekare yani dört metre uzunluk, dört metre genişlik olan bir mutfaktan yola çıkarak tüm hesaplamaları yapacağım. Siz bu ortalama ile kendi mutfağınızı kıyaslayarak maliyet hesabı yapabilirsiniz. Bu yılın trend mutfak modellerine biraz göz atalım. Günümüzde insan psikolojisi genellikle eskiye nazaran biraz daha bozuk ve hayat şartları buna paralel olarak daha ağır. Her yer kalabalık ve curcuna olmaya başladı. İnsanlar yaşam alanlarında artık pozitiflik ve ferahlık yaratmaya çalışıyorlar. Günümüz mimarisinin bu yönde şekillendiğini hemen hemen artık her mekanda görmekteyiz. Şık, ferah ve güncel mimariye uyumlu dekorasyon seçimlerine her yerde rastlıyoruz. Peki bu ferahlığı, şıklığı nasıl yakalamamız gerekiyor? Günümüz mimarisinde mutfaklarda neler yapılıyor da bu kaliteye ve hedefe ulaşılıyor? Çok basit. Açık renkli veya tek renk parlak mutfak modelleri kullanmaya başlayarak tabii ki. Ben her projemde müşterilerime üç D çizimlerimi yaparak ihtiyaçlarına göre tasarımını yaptığım mutfağın bitmiş halini gösteriyorum ve kendilerinin de onaylarını alıyorum imalata başlamak için. Siz de kesinlikle bunu yapın kişi veya firmayla anlaştığınız zaman. Son yıllarda en az elliden fazla mutfak yenileme ve dekorasyon işi yaptım. yüzde doksanı açık renkler veya koyu da olsa tek renk ve parlak kapaklar. Genellikle beyaz tonları ama soft renkler de tercih edilmekte. Aralarında çok az antresit renk veya ahşap renkler kullanılabilir. Mesela alt dolaplar farklı renk, üst dolaplar farklı renkler çalışırdık eskiden. Artık onlar kalktı. Tek renk çalışıyoruz. Beyaz veya beyazın tonlarıyla soft renkler. Tezgah taşları da keza aynı şekilde. Bu aralar masif ahşap tezgahlar da kullanılmaya başlandı ama ben tavsiye etmiyorum. Su ağacın hem dostu hem de düşmanıdır. Ağaç suya muhtaçtır yaşarken fakat fırınlanıp dekorasyon amacıyla kullanılmaya başlandıktan sonra ise düşmanıdır.
Kabarmaya veya yaşamaya tekrar başlar. Daha çabuk yıpranır ve özelliğini kaybeder. Sürekli verniklenmesi ve bakımının yapılması gerekir. O yüzden ben pek kullanma taraftarı değilim. Eskiden şöyle bir ifade kullanırdık. Mutfağı patlatalım, şöyle bir tezgah taşı yapalım, şak diye mutfak kendini göstersin falan derdik. Artık patlatmak değil, saklamak ve sade kalmak asıl hedefimiz. Hem sade kalmak hem de şık olmak. Başarmamız gereken işte bu ikisini bir arada yapabilmek. Bunun için yapacağımız seçim belli. Tezgah taşı olsun, dolaplar olsun, tezgah arası fayanslar olsun, hepsini beyaz ve beyazın tonları, parlak ve mümkün olduğunca detaysız kullanıyoruz. Ahşap tarzı veya antresit renkler de yine moda ama ben beyaz üzerinden gidiyorum. Ya arkadaş ben beyazdan nefret ederim, asla mutfağımda kullanmam diyebilirsiniz. Farklı soft renkler de kullanabilirsiniz ama hedef çizgimizden asla vazgeçmiyoruz. Sade kalmak, şık olmak ve mekanı geniş ve ferah gösterebilmek. Bizim asıl amacımız bu artık. Fazla detaylardan kaçının. En basitiyle dolapları kulpsuz kullanmaya çalışın. Sade ve detaysız kapaklar ve çekmeceler. Çekbas sistemi dediğimiz kapaklar ve çekmeceler artık moda. Yani basınca açılıp itince kendiliğinden kapanan pistonlu mekanizmalar. Tezgah taşınızı çimstone veya granit yaptırın ama beyaz renklerde çok az kırılmış tonlar olabilir. Tezgah arası fayanslarınızı ise bütçeniz el veriyorsa tezgah taşınızla aynı malzemeyle yaptırın. Graniti veya çimstonu tezgah arası fayansınız yerine kullanabilirsiniz ayrıca. Tabii ki bütçeniz el veriyorsa, bu biraz maliyetli iş. Yoksa altmışa yüz yirmi ebatlarda granit kullanın. Ne kadar az derz o kadar hijyen ve şıklık demektir. Aynı graniti mutfak zeminlerinizde de kullanın. Her şey takım olsun. Farklı farklı malzemeler kullanmaktan kaçının. Mutfağımızı günümüz mimarisine uygun, kaliteli, şık ve ferah bir şekilde dekore edip düzenlemek için uyacağımız başlıca kriterler bunlar. Neden sürekli açık renkler, beyaz ve beyazın tonları diye merak ettiniz mi hiç seçimlerimizde? Çünkü çok açık renkler mekanı hem daha geniş hem de daha ferah gösterir. Bu psikolojik etkisiyle daha şık ve kullanıcısına daha pozitif şekilde hitap eden bir yaşam alanı oluşturmuş olacaksınız. Devam ediyoruz. Tezgah arası fayanslarımızı zeminle aynı model, ebat ve renkteki granitlerimizle kapladık. Böylelikle bir bütünlük sağladık. Ayrıca parlak malzemeler kullanarak en küçük bir ışığı yansıtmış ve yaymış olduk mekana. Mutfak tavanına mutlaka led ve spot aydınlatmalı asma tavan yaptırın. Dolap üzerinden dışa doğru çıkmalı asma tavanımız ki spotlar veya led ışıkları tezgah taşınızın, mutfak dolabınızın üzerine düşsün ve etrafa yayılsın. Zeminlere altmışa yüz yirmi ebatlarında granitler döşetin. Yukarıdan zemine düşen spot ışıkları geri yukarı yansıyarak çok daha geniş ve aydınlık bir mekan hissi uyandıracaktır. Ankastrelerinizi dilediğiniz renk kullanabilirsiniz. Krom renk kullanmanız daha doğru bir seçim olur diye düşünüyorum. Tabii ki seçim sizin. Mutfak evyeniz ile uyumlu olur. Elbette granit evyeler de kullanabilirsiniz dilediğiniz renklerde, fakat ankastreler ve evye aynı renk olursa daha uyumlu olacaktır.
Burada uyumu yakalayarak detay cümbüşünden uzaklaşmayı hedefledik zaten. Mutfak duvarlarınıza pürüzsüz alçı sıva yaptırıp silikonlu boyayla boyatın. Mutfak açık renginizle uyumlu olsun fakat beyaz mutfak dolaplarını öne çıkaracak olan zıt renk kullanmaktan kaçının. Koyu renkler asla kullanmayın mutfak duvarlarınızda. Silinebilen boya nasılsa sıklıkla silebilirsiniz kirlendiğinde. O yüzden onu da açık renkler yani beyazın tonları kullanın. Mutfağınızın ölçüleri büyüklüğü müsait ise yemek masası yerine mutfak dolabınızda aynı malzeme, renk ve modellerde mutfak adası yaptırın. Ada mutfaklar günümüz iç mimarisinin en gözde çalışmalarının başında gelmektedir. Mutfak kapınızı açılıp kapandığında yer işgal etmemesi için sürgülü kapılı olarak düşünebilirsiniz. İçeriden sağa veya sola doğru sürülerek açılan kapı sistemi yapabilirsiniz. Genellikle buzdolapları kapının hemen yanında mutfak dolabının başladığı yerde olur. Buzdolabının yanına sürülerek hem gizlemiş hem de yer işgal ettirmemiş olursunuz. Toparlayacak olursak beyaz ve beyazın tonlarını kullandık dolaplarımızda. Parlak ve kulpsuz kapaklar ve çekmeceler kullandık. Tezgah arası fayanslarımızı ve zemin döşeme granitlerimizi aynı malzeme, parlak ve altmışa yüz yirmi ebatlarında kullandık. Tezgah taşımızı yine açık renk kullandık. Asma tavan yaptık ve led spot ışıklarımızı taktık. Ada mutfak yaptık genel dolaplarımızda aynı malzemelerle. Kapımızı da sürgülü kapı yaptık. Ve ışıkları yakıyoruz. Alın size hayal ettiğiniz geniş, ferah, şık ve günümüz trend mimarisine en uygun mutfak dekorasyonu. Birkaç basit uygulama ve seçimle başarmak aslında hiç de zor değil. İşini iyi yapan bizler gibi profesyonellerle hedef mutfak projenize kolaylıkla sahip olabilirsiniz. Bu şekilde on altı metrekarelik mutfak dekorasyonu sıfırdan yapılacağını farz ederek söylüyorum. beş yüz elli bin ila altı yüz bin lira arasında değişmektedir günümüzde. Elbette ölçüleriniz ve malzeme seçimleriniz bu fiyatı etkileyecektir. Ben ortalama mutfak yenileme maliyetinizi ilettim. Bu fiyatı kıyaslayabilirsiniz kendi mutfağınız ve malzeme seçimlerinizle. Mutfak yenilemek isteyenler için araştırma yapanlara umarım faydalı bir sunum olmuştur. Bu ve buna benzer bilgilendirici videolarıma, güncel projelerime anlık ulaşabilmek için kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir başka Dekordelisi videosu ve projesinde buluşmak dileğiyle diyorum efendim. Şimdilik hoşça kalın. Saygılar sunuyorum.
Tú vas diciendo a la gente que me amas de verdad. Y me muero de alegría al saber que es verdad. Tú me compras un regalo.